Emekli oldun, köyüne yerleştin değil mi?
Evet. Köye yerleştim.
Arkadaşlar Rafet Başkanım başkentte yirmi üç sene çalıştı. yirmi üç sene sonra geldi bahçesinde yok yok Ünal Bey diye bunlar bana diye güzel bir moral diye sabah kalkıyorum diye. Ne yapıyorsun Rafet Başkanım sabah kalkınca?
Sabah kalkıyorum, ilk geldiğim çiçek, kabak çiçeklerini toplamak.
Evet.
Kabak çiçeklerini topladıktan sonra gidiyorum. Ondan sonra şu anda ondan sonra da fasulyelerimi topluyorum.
Evet.
Güzel güzel onları dolma yapıyoruz. Kabak çiçeğinden dolma yapıyoruz.
Evet. Evet.
Doğruyoruz yani biz buna cacık deriz yani normalde.
Evet.
Güzel, onlar güzel oluyor.
Evet.
Bulgurun neyle güzel oluyor. Fasulyemizi kavuruyoruz. Fasulye dediğimiz yani bizim köy yerimizde Yoz, Yozgatça diyeyim pakla.
Pakla evet.
Paklayı güzelce bir kavuruyoruz.
Evet sabahleyin.
Yumurtalı neli güzelce. Yanında da güzel bir demli çay. Aa, yeme de yanında yat.
Değil mi?
Çok da güzel oluyor. Öğlenleyin kavurduğun zamanı yanında çalhama.
Evet.
Çalhama dediğimiz ayrana çalhama deriz biz.
Evet, evet, evet.
Mükemmel olur yani. Böyle yuh ekmekler falan. Çok güzel oluyor.
Evet başkanım.
Ünal Başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim abi.
Ayaklarına sağlık. Buraya hiç erinmeden şenmeden geldi.
Burayı, burayı bir daha söyle abi. Bura hangi köy, nereye bağlı?
Burası Yozgat, Saraykent, Benli Köyü.
Ben
Benli Köyü'nde Rafet Aslan'ın yeri dedin, neresi dediniz miydi?
mekanı.
Onlar herkes tarif eder.
Rafet Başkanım havuz desen öylesine.
Köyün tek Rafet'i.
Evet, tek Rafet'i.
Evet. Buralarda vakitimi geçiriyorum. Emekli olmadan önceli benim hayallerim vardı. Emekli olacağım. Köyüme gideceğim.
Üreteceğim.
Tek ben bir tane fasulye kopartsam, bir tane fasulye salatalık yesem dedim.
Evet. Senin yetiştirdiğin ürünler daha farklı. Neden böyle abi?
Evet.
Suyundan mı, toprağından mı? Ne yaptın bu? Ya fasulyeleri nasıl aşıladın? Abi manyak bir fasulye var.
Başkanım işte bunları e, ben şöyle tarifini vereyim.
Evet.
Fasulyeleri aldım.
Evet.
Suyun içine attım normal kuru fasulyeyi.
Evet.
Orada üç dört saat bekledi.
Evet.
üç saat bekledikten sonra da aldım. Tek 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 onları dizdim. Üstlerini kapattım. Deptim tek tek ellerimle.
Evet, evet, evet.
Damlama sistemini de açtım.
Evet.
Sulamaya başladım. Onları bıraktım öylece. Bir daha da sulamadım. Çiçek açana kadar. Çiçek açtıktan sonra sulamaya başladım.
Ha bu domatesen e, fasulye çiçek açmayınca suyu verme diyorsun.
Suyu vermiyordum. Eğer su bunlar büyüdü, kabarıp çıktıktan sonra su vermeyeceksin. Çiçek olana kadar. Çiçek olduktan sonra bol suyu ver. Bir gün sula, bir gün sulama. Bir gün sula, bir gün sulama.
Evet. Ama abi patlıcan desen aynı süper bir patlıcan var.
Patlıcan aynı, salatalık aynı, biber, çim biberleri aynı, pezziğimiz aynı.
Biber aynı, salatalık aynı. Evet.
Pezzik dediğimiz yani pancar.
Pancar evet.
Armutlar, işte kavun, kavun var, karpuzum var, kabak var.
Evet. Karpuz var, bal kabağın var. Abi yok mısır desen öylesine.
Hepsi de var. Mısırlarım da daha olmadı. Mısırlarım da nedense.
Rafet Başkanım. Evet arkadaşlar hepinize Benli Köyü'nden hayırlı günler. Benli Köyü'nde bugün güzel bir kültür şenliği var. Şenliği değil mi de birlik beraberlik aşırısı var.
Ama e, ikindi namazdan sonra bu zamanda biz bu ikindi namazına kadar dedik ki Rafet abinin ben bahçesini gördüm. Dedim ki Rafet abi seninle bahçende sohbet, röportaj yapacağım dedim. Rafet Başkanım öncelikle tebrik ederim. Giden sene Mehmet Yalçın Kaya'nın bahçesine geldin, orada dedin ki kulağıma eğildin, Ünal Bey dedin. Ben bunları yetiştiririm dedim.
Evet.
Mehmet Yalçın Baya'nın bazı şey bahçesinde ne varsa aynı sende de var ama alıyor. Evet arkadaşlar, Rafet Başkanımın bahçesindeyiz, organik bahçesindeyiz. Bahçeye Rıfat abim geldi sağ olsun. Ünal Bey dedi. Köyüne sevdalı Rafet Bey dedi. Geldi bir de program yapaktı, yapalım. Evet Rıfat abi hoş geldin öncelikle Benli köyüne.
Çok teşekkür ederiz. Herhalde Saraykent'e, işte bu Benli'nin için mi Saraykent diyorlar bilmiyorum ama yemyeşil, doğası, dekoru, insan kalitesi, coğrafyası hepsi zümrüt gibi.
Kent. İsime bak. Evet. Evet.
<clears throat> Rafet Başkanım da gerçekten köy sevdasını evine nakşetmiş.
Yapmış.
O <clears throat> estetik tasarımını tam evine nakşetmiş.
Kamalle.
Vallahi bir saray gibi.
Havuzuyla beraber.
Allah razı olsun. Allah olmayanlara versin.
Birmingham Sarayı gibi.
Evet.
Buckingham Sarayı gibi. Vallahi böyle böyle bir güzel iç dekorunu görmelisiniz
Allah razı olsun. Daha iyisi de sizden olsun.
Şu fasulyelere bak abi.
güzel insanlar. İçeride bakarız.
Doğa fasulyeye bak. Taze fasulye.
Yani bunların hepsi emin olun bir memleket sevdasının nakış nakış işlenmesi, toprak sevdası.
Evet.
Şunlara bak.
Evet.
Emekli olduk, geldik, yerleştik buraya. Bunlarla ekmeğe devam ediyoruz.
Doğal salatalık yok değil mi Rıfat Başkanım?
Yani insanın gözü doymuyor. Mısırlar, salatalıklar, marullar, biberler, domatesin her türü, armut cinsleri, erikler, her çeşit.
Taze fasulye, pancarısı, domatesi, patlıcanı. Yok yok ya bahçede.
Başkanım çok teşekkür ediyoruz. Bahset bakalım bu sevdanı, bu emeğinden biraz bahset.
Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Emekli oldun.
Vallahi size öncelikle hoş geldiniz diyorum. Beni mutlu ettiniz, geldiniz buraya. Bana da neşe verdiniz, heyecan verdiniz. Daha iyi oldu.
Allah razı olsun.
Burada yalnız eşim burada değil, eşim çalışıyor. Biz benim kızla beraber buradayız. İşte buraları ekip biçiyoruz işte. Geldik. Seviyorum, köyümü de seviyorum. Biber, domates, salatalık dedim. Eşlerim, dostlarım gelsin. Birlikte oturalım, yiyelim.
Evet.
Pikniğimizi yapalım, salatamızı yapalım doğal. Hazır meyvemizden yiyelim diyeyim. Buraya geldik bakalım şimdilik.
Direkt sofradan tarlaya gidiyor. Şey, şu yok. Tarladan sofraya, bahçeden sofraya.
Tabii.
Rıfat Başkanım. Parola bu.
Tarladan sofraya tabii.
Başkanım bize unuttuğumuz yetmişli yılların öncesi Yozgat gastronomisinden ikram etti değil mi?
Evet.
Kabakini Postası.
Evet, evet gördük.
Efendim o gülcacığı derlerdi köylerde.
Evet.
Ama biz kabak çiçeği dolması deriz.
Evet.
İçinin tüm e, harmaniyesine kadar hepsi buraya ait.
Doğru. Köye ait.
Kopakla kavutturması. Hiç
Ha,
Var.
unuttuyduk.
kopakla kavuruyorlar şimdi.
Yuka ekmeğiyle,
Kavuruyorlar değil mi?
Kavuruyorlar.
çalkamayla.
Kov.
Göp.
Yani bu bir de şuradan koyun sürüsü geçti böyle tıkırdaklı falan böyle hani onun bir toprak kokusuyla koyun sürüsünün o yani o atmosferi sizin bizzat görüp bu Benli'nin havasını solumanız lazım.
Evet.
Güzel insanlar emin olun yetmişli biz de bir özlemimizi giderdik.
Ee, başkan her zaman Ankara'da şunu söyler. Anadolu'nun en cömert insanları, Anadolu'nun en misafirperver insanları benim köylülerim Benlilerdir hep Rafet Arslan Başkan.
Evet.
Gerçekten şahit olduk. Benliler de gerçekten yüzü güleç. Avrupa'da olsun, Asya'da olsun, Ankara'da, İstanbul'da, metropol hangi kentte olursa olsun. Hepsinin gönlü burada. Hepsi de Rafet Başkan gibi evini tekrar canlandırmış, yeşertmiş. Vallahi tebrik ediyoruz.
Evet. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Hayranlıkla tebrik ediyoruz. Bir de bize bir mısır közlersen, mısırlar biraz yeni yeni oluyor ama
Mısırlar tam olmadı. Ben yaparım mısır size de. Mısırda yapacağım. Mangalda yapacağım. Bugün benim misafirim, yarın yollayacağım size. Bugün yollamayacağım.
Allah nasip ederse inşallah.
İşiniz olmazsa yarın yollayacağım ben size.
Biz Ankara Haber Gazetesi'nden Sayın Dursun Erkılıç hocam. Dursun Erkılıç hocam e, bu resimleri ileteceğim. Dursun Erkılıç hocam da yazacak.
Evet.
Funda Gökçen hocam da yazacak. Ayşe Şahin hocam da yazacak. Aslında onları da davet.
İnşallah.
Bu sizin cömert davetinizi onlara da ilettik ama onlar dedi ki resimlerden bize iletin, e, köy programından iletin.
Onlar da tabii ki.
Benlililerin o misafirperverliklerini zaten güzel gönüllerini duyuyoruz. Rafet Arslan Başkan'ın projelerinden de bahsedelim. E, örnek teşkil etsin tüm Anadolu derneklerine, Van'dan Muğla'ya, e, Sinop'tan Anamur'a hepsi örnek alsınlar dediler.
Evet.
E, Kabakini Postası aracılığıyla da onu duyuralım.
Duyuracak inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz başkanım.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Vallahi
Ayaklarınıza sağlık.
Rıfat,
çok mutlu oldum.
Teşekkür ederim.
Rıfat Başkanım şurada bir kırmızı yetişmiş domates var.
Bizi sevindirdiniz.
Bir de onu koparma imkanımız var mı? Bakalım şunun kokusuna bakalım.
Ya kıyamıyorum.
Ha, kokula bir şöyle.
Emin ol
Kokuna bir domates sıkı.
Sadece koku, kokusu yetiyor yani.
kıyamıyorum vallahi ya.
Yetiyor, onun kokusu
Yani
Kokusu.
yetiyor.
zaten şimdi onu diyorum işte, şu salatalıkların yirmi metre ilerisinden önce kokuları geliyor domateslerin.
Domatese bak şunun doğal.
Evet.
Bizim oradaki yediklerimiz neymiş ya?
<laughs> Domates bak.
Şöyle bak, sadece yaprağına şöyle bir sür.
Vallahi şuna bak ya. Vallahi ya.
Bir kokla bak.
Şunun güzelliğine bak. Evet Rıfat Başkanım.
Fesleğen gibi ya.
Kokusu yeter ya.
He?
Doğru söylüyor.
Vallahi. Zaten o şey diyorlar ki o saklama maklama.
Rıfat Başkanım böyle doğalda gelip de bahçede var ya. Bahçede organik sebzeyi toplamak sence nasıl bir görüş başkanım?
Başkanım bu bizim özlemimiz ya.
Evet,
Ver abi.
Özlemimiz vallahi ya.
evet, evet, evet.
Şuna bak ya.
Şu salatalığın güzelliğine bak.
Şuna bak şuna.
Ha, başkanım kocaman bir.
Evet.
Abo. Ama ben şu ufaklığı koparabilirim veya
Ha.
şu
Olmuş
İstediğini.
ufaklığı koparalım ya.
onu. Evet.
Şurada var iki tane.
Al onu ben birini, birini al abi şunu.
Hangisi?
Şunu al bak.
Bunu mu?
Evet. Hı. Ver.
Ver başkanıma.
Armut'un cinsi ne başkan? Ne güzel ya.
Bu yazlık armut, bilmiyorum. Bu şu da aşılak herhalde, iki çeşit bunda da. Şu armutta iki çeşit armut var.
Vallahi ne güzel ya.
Bak.
Şunlar fasulye, domates, patlıcan, salatalık, biber, lahana, kabak hepsi var.
Kabakini postası, toprağın verimini görüyor musun?
Evet.
Biberlerdeki kaliteyi, yeşilliği, canlılığı.
Bir de burası toprak değil, kis.
Bir de Rafet Arslan Başkanım çok misafirperver. Hepsini dostları için ekmiş. Yani bu kadar kalabalık, bu kadar çeşit, bu kadar
Evet.
Evet.
ürün. Pazısından karalahanasına, mısırından kabak türlerine hepsi.
Pazıya kadar pancardan.
Bekle hele. Gel. Karpuz var, kavun var. Hı. Başkanım aha burada.
Hı.
Vallahi. Yıkamadan yiyeceğiz değil mi başkanım? Tertemiz köy.
Yıka, ye, yıkamadan ye. Oo, bak sulu yani bunlar.
Bu elma değil mi? Armut da.
Bunlar armut hep.
Armut armut şuna baksana. Bak.
Armut dalları kırıldı, bir tanesi de kırıldı da attım.
Vay.
Bu da kırıldı.
Demek Rifat Başkanım istenince oluyormuş değil mi? Bu iş özveri işidir.
Ya bu işte köy sevdası, toprak sevdası.
Bak gel. Başkanım şurada karpuz var.
Rafet Başkan bahçesindeyiz. Gazeteci, yazar Rifat Çakır abim.
Ankara çalışıyor şehir hastanesinde.
Evet.
Benim kızla beraber.
Ben de diyorum ki başkanıma diyorum ki
Evet, doğal geldi. Şimdi çoban salatası için bahçeden toplandın.
orta oturması yaptırsaydım ama yeter diyor.
Yeter. Doğranmış hazır. Salonda var ya.
Yok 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 şey etme.
Salondaki masanın üstünde doğranmış hazırladım. Onu kavurun güzelce yumurtayla.
Ra
Zahmet etme.
He.
E, salatalığı nereden buldun?
Hazır he. Salonda masanın üstünde.
Bu ne? Rafet Başkan bu ne?
Nereden buldun?
Bu pezik, he, şey pancar, pezik şundan
Pancar.
Yeni mi?
yani cacık yapıyor. Şu alttakiler de dal.
Evet.
Dal turşusu yapıyor.
Evet.
Dal turşusu. He?
Organik bahçedeyiz.
Salonda.
Evet Rafet Başkanım şöyle gel Rafet Başkanım gel.
Ben akşam doğradıydım.
Taze taze bez hepsi.
He. Şey, başkanım ondan taze taze kavurmasını
Evet burası da havuz.
Çok güzel.
şimdi çayını. O da
Rafet abi bunu niye bana söylemedin? Ben burada yüzerdim.
Evet Rafet Başkanım nasıl gördün mekanı?
Hani yüzeceğim. Çok güzel su lan.
Vallahi Trump, bilmem Biden,
Ben bunu ilk defa gördüm.
<laughs>
Merkel, Putin böyle yerde yaşayamaz.
Yaşayamaz değil mi? Şuna bak ya.
Bura Kraliyet Sarayı. Rafet Başkanım maşallah. Önce zevkine hayranım.
Öbür tarafa geç, yanına
Allah razı
Vallahi
geç.
olsun.
bu tasarım, bu konum, bu oturum.
Evet.
Gel güzel insan sana gel.
Geç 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 sen de geç. Gel abim gel.
Şu dizayn hepsi sana ait. Onu gördük.
Evet.
Yani nakış nakış işlemiş. Bahçeyi bile nakış nakış işlemiş maşallah meyveler sırasıyla.
Gördüm evet. Hırtlak da armut.
Bunun tek adı var, köy sevdası, toprak sevdası, köy özlemi, memleket özlemi.
Evet, aynen.
Bunun tek adı bu.
Bu değil mi Rıfat Başkanım?
Tebrik ediyoruz başkanım vallahi.
Sıla'ya. Şu an ne diyorsun?
Allah razı olsun.
Havuza ne diyorsun başkanım? Şu havuzun güzelliğine.
Buraya ben giriyorum.
Vallahi.
Burada da ben yüzüyorum.
Burada.
Evet. Giriyorum böyle aşırı bunaltıcı sıcak olduğu zamanı şşt, dalıyorum vallahi.
Rahmet abi dalmak istiyorum. Ben sonra yüzeyim burada. Bana söyleseydin.
Yüz hadi gir.
Hadi bir gir de yüz. Hadi. Kaç tane yuka serdiniz abla? İki yuka değil mi?
Vallahi iki galiba.
İki tane. Evet arkadaşlar, bizim Yozgat'ımızın olmazsa olmazı bulgur pilavı ocaktan geliyor. Yavaş yavaş yerini alacak. Değil mi amcam? Evet, evet, evet. Şunun güzelliğine bakın. Abla öbür taraftan. Öbür şu karşıda.
Sandalyeyi bir alayım.
Al abla oradan. Evet. Evet ablam getirdi. Ocaktan çıktı yavaş yavaş şunu. Evet, bulgur pilavı. Hı. Evet, olmazsa olmaz. Bunun yanına da şimdi evet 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 tamam yeter.
Hepsini dökme de belki tabakta yerler.
Ablam diyor ki yanına da eh, yanına da iki tane soğan olacak değil mi abla?
Yaymayayım mı?
Kuru soğan.
Evet.
Hı.
Onsuz olmaz.
Oh, tamam. Evet, şimdi saç abla şunu. Hı.
Saç buraya saçıyorum o zaman ben.
Hı, tamam abla. Hı. Evet arkadaşlar, buranın bizim bu yörenin olmazsa olmazı. Of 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 of. Rafet Başkan'ın gönlü zengin, eli bereketli.
Aynen.
Allah razı olsun, bir gün mekanındayız.
Aynen öyle.
İnşallah misafir dediği zaman akan sular duruyor.
Misafir Evet.
Yozgat, Saray, Yozgat ili Saraykent ilçesi Benli köyündeyiz.
Şu anda her şeyimiz hazır.
Hazır.
Evet.
Şimdi sofraya gidiyor değil mi abla?
Evet. Masaya doğru gidiyor yol alıyor.
Evet. Gidiyor, masaya doğru gidiyor ablam. Sağ ol ablam ha. Bir dakika. Ha. Tamam. Söyleyebilirsin canım yerim. Evet.
Bunun bulunduğu yerde bir şey söylenir mi ya? Hemen tomulması lazım ya.
Yuka geliyor abi hemen.
Vallahi bu var ya bu.
Farklı bir lezzet işte.
Bizim Yozgat'ın en şey yemeği bu ya.
Baş mutfak yemeğimiz. Bakın karpuz da yanına geldi.
Vallahi. Ellerine sağlık ablaların ablası.
Ablam da sağ olsun. Hı.
Vallahi şeyi de falan her.
Of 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 of.
Yesene güzel insan.
Bulgur pilavı geldi. Tok tutar bu. Görüyorsunuz. Hı. Doğalı burada.
Oo.
Evet Rıfat Başkanım, bu olmazsa olmaz değil mi bizim köyün?
Gel gel. Gel.
Köylerin olmazsa olmazı bu bulgur pilavımız.
Vallahi şuna bak ya.
Evet Rafet Başkanım, bir şeyler panik. Bunun kavurmasını yapıyorlar arkadaşlar. Bu.
Ben yaptım.
Bunu sen yaptın amcam. Teşekkür ederim amcam.
Evet, ben yaptım.
Harikasın amcam. <laughs> Hı.
Abla şu salatana şeyi getirir misin?
Oo, şimdi pişmiş çay. Ben de çay almaya gittim.
Evet başkan.
Evet arkadaşlar, çay faslı başlayacak Allah izin verirse.
Burası Rafet Başkan'ın mekanı.
Başka ne?
Aynı ben oraya bir, bir şey demleyeyim. Çay demleyeyim, su kaynamış herhalde. Çay getireyim içeriden.
Şeydeki
Evet arkadaşlar, burası Rafet Başkan'ın mekanı. Evet Rıfat abi, nasıl gördün bu yazlığı? Yazlık demek de buraya köy mü diyeyim, yazlık mı diyeyim burada?
yazlık deme, buraya saraydı ya.
Saray diyeyim değil mi?
Buraya saraydı ya.
Görüyorsun değil mi arkadaşlar?
Yani malikane mi dersin, saray mı dersin, köşk mü dersin?
Koş diyemem bunları. Gördüm, içeride gördüm, koş diyemem buraya.
Vallahi bura nasıl bir yer? Ekmekten bu pakla değil mi?
Doğal toplayın, ablam topluyor.
Buna ekmek şeyde vardı lan.
Vallahi şu anda yok ekmek yok da bilsek getirirdik abi, yalnız olduğu için.
Ekmek vardı, ekmek vardı benim çay
Ha. Doğal doğal abla topluyor arkadaşlar.
He vallahi.
Ayrılma, boş ver.
Buzlukta vardı. Yeter yok.
Erir mi çıkarsak hemen abi?
Hemen hemen eriyorum mutfağım.
Tamam.
Rıfat Başkan'ın, Rafet Başkan'ın bahçesinde pazılar, dolmalık.
Domatesleri. Efendim armut. Armutun ilginç türleri var bak. Bu da farklı bir türü. Kabak çiçeği olmak demiştiniz siz.
Burası Rafet Aslan'ın mekanı.
Vallahi yapsak çok güzel olurdu.
Yani başkan bak burada hepsinden topluyor, haberin olsun.
Benim, bana bunlar çok iyi geliyor. Bir tane koparsa o bana faydadır.
Moral değil mi?
Evet, ben hiç üşenmem de.
Abi şu fasulyeye bak arkadaşlar. Gerçekten.
Biliyorum, ekmesini de bilirim, her şeyinde ben
Şunun güzelliğine bak arkadaşlar. Şunun güzelliğine bak.
anadan babadan kalma bu bahçe mahçe ekmeler etmeler benim rahmetlik babamdan kalma yani. Ektik, biçiyoruz işte. Allah razı olsun. Gelenlere kapım her zaman açık.